Maçım arkadaşlar. Vplay'dayız bugün. Şöyle geç. Yalancılar kahvesi oynayak. Diğerlerini boş geç abi ya. Hiç sevmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kartımız çok gelir. Başlıyor. Hadi oğlum yüklen artık. Hı. Eşleşmeye başla. Lan detayları geç abi. Uf. Abi tamam çık ya. Çık gelmeyeceğim ben buraya. Abi kaç tane veriyor? Eşleşmeye başla. Kimler var kanka? Mami.
Biraz beni yenin de.
O.
Aa, Elenmedim yendim. Mal şey attım ne attım?
Bismillah. Gençler videodayım.
Abla bir tane.
Gençler videodayım.
Tamam. Ama abla ölmedim ki. Abla.
Gençler videodayım.
Sana yemin ederim gitti.
Gençler videodayım.
Joker attım mal gitti. Ee, ay kartı ya. Mal gitti. Ee, şey attı. Eşbelen.
Gençler videodayım bak.
Ne yapayım?
Oğlum sessiz olsana. Arkadaşlar.
Sen sus.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bok görüyoruz. Koku ne içiyor?
Lütfen. Arkadaşlar Vplay'e girer, girerken dikkatli olun.
Ha? Olmayacak size ne?
Bir adet.
Lan ben sana mı diyorum?
Bırak ya.
Lütfen.
İki adet güneş.
Sizin ne yapıyor? Böyle mi?
İki adet güneş. İki adet güneş.
Kanka benden şüphelenin şüphelenin.
Ha. Hadi nar şüpheleniriz gerizekalı.
Üç adet güneş.
Bu arada az önceki attığım iki tanesi yıldızdı.
Üç. Aslında ben bunu çoktan biliyordum.
Kim bana şüphelenmek attı?
Bu işte bir sorun yok.
Patla lan patla.
Sen patla. Ben değilim ki o.
Sana lan sana demiyorum. Gece kuşuna diyorum.
Kader benimle.
Koku mu diyor?
Arkadaşlar şimdi yine kartımız güneş.
Bakayım güneş midir bakayım. Ha doğru güneş.
Güzel arkadaşlar. Kartlarımız dolu dolu.
Hadi at oğlum ya. Yarım saat seni mi bekleyeceğim?
Üç adet güneş. Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Şüphelen. Şüphelen şüphelen.
Üç adet güneş.
Şüphelenmiyoruz canım.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum. Bir adet güneş.
Atladı.
Üç adet güneş.
Kanalımı vereyim mi lan?
Üç tane tam güneş var. Ben bir adet güneş.
Bok versene.
Arda Eğlence yaz.
İki adet güneş.
Tamam bok ver. Yanındaki benim mal.
İki adet güneş.
Senin adın ne mal?
Bir adet güneş. Bir adet güneş.
Üstte kalsana şunu şey olsun. Kafanın üstte kaldı.
Kimi kandırıyorsun?
Adı neymiş? Salih.
Şaka mı yapıyorsun?
Yandın sen.
Bir makasla patlatabilir misin?
Yandın sen. Vallahi vallahi yandın sen.
Sesi kapatıyorum.
Ya sahi kim lan?
Ne oldu lan?
Şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Senin ananı bacını karını kızını. Hayır ya.
Üç adet güneş. Bir anda bu kadarını çıkardın. Bu kartlar neden bu kadar sıcak?
Çıkma çıkma.
Şüphelen benden şüphelen.
İki adet güneş. Üç adet güneş. Üç tane tam güneş var. Ben senin Qin Shi Huang olduğuna inanmaktansa daha çok inanırım.
Ha.
İki adet güneş. İki adet güneş. Şüphe.
Heh, boku yedi.
Şaka mı yapıyorsun?
Senin hiçbir şey atacağına ben.
Bir makasla patlatabilir misin?
Patlatmayacağım hayır. Bir makas yok.
Patla.
Evet.
Patla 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 patla.
Lütfen.
Oh my.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Ya! Ya! Tabii. Senin götün akadi.
Sen ağzına bok koyarım eşşoğlu eşek.
İki adet ay. Üç adet ay. Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
Buradaki mallar sadece mal.
Sesi kapatıyorum. Arkadaşlar şu anda sesi kapattık bizi duymuyorlar. Ne biçim insanlar abi ya.
Üç adet ay.
Geri zekalılar.
Bir anda bu kadarını çıkardım.
Arkadaşlar harbi geri zekalılar.
Bu kartlar neden bu kadar sıcak?
Hepsi.
Niye konuşuyorsun mamanı? Kapat.
İki adet ay.
Suratına kapattık arkadaşlar. Harbi geri zekalılar abi ya.
Bir adet ay.
Arkadaşlar dikkat edin. Harbi geri zekalılar.
İki adet ay. İki adet ay. Üç adet ay. Gerçekten mi?
He bu sefer kesin bu sefer kesin öldü abi.
İnanamıyorum. Şaka mı yapıyorsun? Bir makasla patlatabilir misin?
Ne oldu lan? He?
Yapacağın işi ben sikeyim.
Ne oldu? Adam olacaksın adam.
Elif bir dakika. Bunu vereceksin. Vereceğim. Bir tane daha oynattan vereceğim. Sen bir bok şimdi. Hayır. Hani nasıl alır telefonu?
Üç adet güneş. Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Rüya Salih senin inanını bütün kırını kızın. Por ey kim lan? Por ey kim? Oyunda mı?
Adam olacaksın oğlum adam.
Rüya Salih zaten Gece gece.
Bir adet
Ge Gecek kuşu.
İki adet güneş.
Oğlum bu nasıl bir isim?
Gördün mü? Bu sensin bak.
Bir adet güneş.
Mami Yıl. Ne?
Ma Mami Yılmaz evet.
Sen mi yazdın?
Çünkü Mami Yılmaz.
Üç adet güneş.
Bunlar benim gerçek ismim oldu.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
Aslında Muhammed Yılmaz var.
Bir adet güneş.
Abi gördüm.
Bir adet güneş.
Yemin ederim lütfen şüphelen.
Lan.
Şüphelen şüphelen.
Lan lan görmek yok ki.
Abi gördüm.
Bir adet güneş.
Bir mal.
Ya görmek yok oğlum.
Kimi kandırıyorsun?
Görmek yok.
Aa bok yedim. Bok yedim adamın kartını görmüş.
Ne oldu lan?
Aslında ben bunu çoktan biliyordum.
Ne oldu lan he? Mamma mia.
Senin seni bir saat
<laughs> Kader benimle.
oyunda yeneceğim.
Adam sen bir tur daha oyna.
Bok oynar.
He korktu arkadaşlar.
Şaka yaptım oynayacağım mal.
Arkadaşlar korkuyor bu.
Daha oynayacağım. O zaman senin götü, götülü ismini.
Mamma mia.
La Elif ya.
Bir adet güneş. İki adet güneş.
Kalmadı abi lütfen çektir. Abi valla.
Ulan görme yok lan soru işareti çıkıyor. Milleti kandırma.
Gördüm ki ben öldüğüm için görebilirim.
Allah Allah.
Abi valla. Lütfen çektir abi. Abi ananı seviyorsan çektir abi.
Bir adet güneş.
Lan seni. Abi kesin kalmadı. Çünkü çok bekletti bizi abi. Abi lütfen.
Allah Allah. Kalmadı mı?
İki adet güneş.
Daha bende 50 tane var. Gel sana da biraz vereyim istiyorsan.
İki adet güneş.
Bok gelirim.
Bir adet güneş. İki adet güneş. Gerçekten mi? İnanamıyorum.
Bok yedin.
Hadi. Hani yemiştim?
Şaka mı yapıyorsun? Bir makasla patlatabilir misin?
Oh.
Öl öl öl. Senin mamma mia gibi öl.
Ben zaten öldüm ki.
<laughs> Kader benimle.
Şunun surata bak lan. Her yeri duman gibi.
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Gel bir daha yap lan. Gel bir daha yap.
Ben zaten yapacağım. Ben senin gibi korkak değilim.
Ben de yapacağım eşyalı iş.
Kaçarsan adam değilsin bak. Bunu paylaşırım herkes sana bebek der. Hadi oğlum ya.
Bir adet ay. Bir adet ay. Bir adet ay.
Şüphelenmediler.
Bir adet ay. Bir adet ay. Bir adet ay.
Kimse benden şüphelenmiyor lan.
Bir adet ay. Üç adet ay.
Şüphelen.
Yalan.
Bir adet ay.
Yalan.
Yalan değildi valla.
Lan niye? Ya niye hiç kimse inanmıyor buna?
İki adet ay.
Çünkü herkes benden korkuyor. Hep benimki doğru çıkıyor.
Hiç vermem vermiyorum da.
Öldü. Ö öldük ay.
Ben orada bulacağım ya. Bilip küçük lan.
Gece kuşuyla beraber kaldık.
Adam zaten bir tane daha oynayacağım.
Bismillah.
Tek tek kaldınız. Ece kuşu. Küçük.
Ben kazandım.
Ne?
Herkes neden kazanamıyor? Hoşlanmıyorlar mı?
Hadi haydi gir. Ben girdim.
Gel lan. Bir oyun daha bas.
Korkak değilim girdim. Tamam. Girdim.
Ben de ben de girdim lan.
Şu an adım yazıyor Mami Yılmaz. Mami Yılmaz. Tam yanındakinin.
Biliyorum lan. Bunu kazanırsam var ya adam.
Gerizekalı onun adı Mami Yılmaz değil Muhammed Yılmaz.
Ne alaka?
Ne alaka ama o öyle yazdı a- gerçek adını bilmeyin diye gerizekalı.
Allah Allah.
Yo yanlış söyledim. Muhammed Yılmaz Bayram.
Of be kartlar dolu.
Neredesin ama? Bombardino krokodili.
Daha onu söyleyeyim.
Bir adet yıldız.
Mama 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 mama.
Üç adet yıldız.
Mama.
Üç adet.
Şüphelen şüphelen şüphelen.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
Benden şüphelen. Ne olur şüphelen.
İki adet yıldız.
Bok şüphelenirim.
Bu arada yanlış atmıştım.
Gelin.
Bir adet yıldız. Bir adet yıldız.
Üç adet yıldız. Üçü de aynı bence. Sadece boş konuşuyorsun.
Şüphelen lan.
Bir adet yıldız.
Abicim sen kime çarptın?
Kimi kandırıyorsun?
Sıçtın sen oğlum.
Ne oldu?
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Arkadaşlar böyle mallar var işte.
<laughs> Bu da benim şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ih. Şöyle arkadaşlar.
Bir adet güneş. Üç adet güneş. Üç tane tam güneş var.
Suya saydım. On.
Ben senin Qin Shi Huang olduğuna inanmaktansa daha çok inanırım.
Bakayım.
Bir adet güneş. Bir adet güneş.
Üç tane.
Yalan duydum lan. Duydum lan seni. Şüpheleneceğim senden.
Aç aç. Ölürsem bana ne lan?
Şüpheleneceğim senden.
Şüphelen bana ne?
Ya hadi oğlum sen de.
Ben yine de kurtulurum.
İki adet güneş. Üç adet güneş. Bir anda bu kadarını çıkardım.
Ya
İki adet güneş. Bir adet güneş. Şüphe.
Hayır lan yanlışlıkla şüphelendim. Ha o doğru çıktı lan.
Size söylüyorum, bu ipi kesmekle patlaması mümkün değil.
Ih, ih.
Ya ben bir tane mallık yaptım. Elimde bir tane yıldız.
Kabul ediyor bak.
Ya nasıl yapmadın?
Ne, ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu?
Bir daha gel, bir daha gel, bir daha.
Tamam lan geleceğim.
Elif
Bu arada ne dediklerini duyuyorum.
İki adet ay.
Arkadaşlar ben bir şunlarla kavga edeyim.
Yine bu kadar yenmek zamanı Muhammed'im.
Ben gidiyorum. Bay bay.